Selam minnoşlar. Bugünkü videomuzda ne deniyoruz? Kötü kokulu kalemler.
Şimdiden kokusu geldi.
Bu kalemler o kadar kötü kokuyor ki şöyle çeşitlerini göstereyim size. Ve Esra ablanız demişti ki deneme videolarında benim olmam için lütfen yorum yazın. Ve biz de yorumlarınızı dikkate aldık. Esra ablanıza bugün kötü bir sürpriz yaptık. Şimdi Esra ablanız bu kalemleri deneyecek. Yani koklayacak. Biliyorsunuz koku duygusu çok gelişmiş. Milkshake deneme videosunda da önce kokladı. Ondan sonra içti, tadına baktı. Koku duyuları gerçekten gelişmiş bir arkadaşımız. O yüzden de bu videoda onu kullanmaya karar verdik. Hazırsanız başlayalım.
Bir saniye. Ama ben Minnoş Dükkan kafedeki lezzetli yiyecek ve içecekleri kastetmiştim. Böyle bir şey kastetmemiştim ki ben ya.
Evet, şimdi Esra ablanız kalemleri açacak. Hangi rengin ne olduğunu o bilmiyor. Açacak, koklayacak. Bakalım hangi koku olduğunu tahmin edebilecek mi? Ben hepinize buradan söyleyeceğim hangi koku olduğunu. Bakalım pizza kokulu var, peynir kokulu var, soğan kokulu var, turşu kokulu var, duman kokulu var, şurup kokulu var. Bu ahır mıdır bilmiyoruz. <laughs> Ahır kokulu var ve kokuşmuş bir çorap kokulu var. Hazırsanız, Esra ablanız da hazırsa video başlasın.
Hazır değilim ben. Hazır değilim. Ben hazır. Yok, ben hazır değilim.
Bir. Evet Esra, bir tane renk seçebilirsin. Bakalım hangi kokulu rengi seçiyorsun? Turuncu.
Turuncu.
Evet arkadaşlar, turuncuyu seçmiş. Bakalım, koklayabilirsin.
<laughs> Korkuyorum ama. Gerçekten müthiş yani. Biliyorum bunu.
Söyle.
Bildiğin peynir kokuyor ama şey peynirleri var ya böyle Tom ve Jerry'deki o peynirlerden var ya, neydi o peynir?
Esra ablanız bu rengi bildi.
Tamam.
Evet. Beğendin mi kokusunu?
Yani peynir severim de. Ama bu böyle sanki farklı peynirler var ya, onlar gibi kokuyor ve çürümüş gibi de kokuyor. Bu kokuları nasıl koydular bunun içine? Aa! Geçmek istiyorum.
Sıradaki.
Ne?
Evet, kahverengi olanı seçti arkadaşlar. Bakalım tahmin edebilecek mi? Siz biliyorsunuz şu an.
Hiçbir şey kokuyor. Hiçbir şey koktu kesin ama ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok.
Yok. Tamam, söyler misin? Ben bunu bilemiyorum.
Bu ne kokuyordu biliyor musun? Ahır kokuyordu. Saman.
Ve tezek. <laughs>
<laughs> Evet, bu kokuyu bilemedi arkadaşlar. Üçüncü kokumuza geçiyoruz. Bakalım bunu bilebilecek mi? Seç bir tane. Evet, seçti. Ne kokuyor sence?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Kokuşmuş bir çorap gibi. <laughs>
Evet, bildin.
Peki bunu nereden biliyorsun diye <laughs> sorarsanız eğer.
Gerçekten bu kokuyu nereden <laughs> tahmin ediyorsun?
Kendimden bilmiyorum. <laughs> Ama herkes bilir.
Tamam. Kestik. Sıradaki kokumuz. Buyurun. Hazırsan koklayabilirsin. Biraz derin derin nefes al.
İlk kez bir video çekiminde çok zorlanıyorum. Yani diğerlerinde fark ettiyseniz siz de. Çok mutluydum. Çok sevinçliydim. Böyleydim. Ama şimdi çok zorlanıyorum. Kapağını bile açmak gelmiyor içimde. <laughs>
Bu rengimiz mavi. Bakalım tahmin edebilecek mi?
İs gibi bir şey mi bu? Yani en şey bu. Duman is gibi bir şey. Duman mı?
Doğru bildin. Duman kokulu.
Neyse, bu bir tık daha hafif diğerine göre.
Arkadaşlar son 4 rengimiz kaldı. Bakalım bu kokuları tahmin edebilecek mi? Gerçekten kokuları çok keskin. Yani satın almayı düşünürseniz eğer iki kere düşünün. <laughs> Çünkü
Bir de bir şey diyeceğim yine. Bunlarla bir yazı yazdığını falan düşünsene. Resim çizdin ve arkadaşına hediye ediyorsun.
wow.
Müthiş şakalı bir hediye olur.
Seç bakalım. Turuncu renk. Neydi? Ben de unuttum. Şu galiba. Evet. Esra ablanız bunu sever aslında. O yüzden de çok rahatsız olacağını düşünmüyorum bu kokudan.
Ne? Yiyecek bir şey mi?
Bilemiyorum.
Başka eşya gibi bir şey. Yani çok rahatsız edici kokmuyor aslında bu. Sadece yoğun bir koku var.
Sence nedir?
Sarımsak gibi bir şey de kokuyor böyle sanki.
Yani çok kötü de kokuyor diyemiyorum. Çok iyi de kokuyor diyemiyorum. Bunu bilemiyorum galiba. Bilemedim.
Bilemedin mi?
Yok.
Tamam, o zaman açıklıyoruz. Bu pizza kokulu.
Aa, çok severim. Ama bunu çok yoğun böyle sarımsaklı böyle sucuklu bilmem neli kokuyor sadece. <laughs> Kötü kokmuyor yani.
Sıradaki kokumuz. Hangi rengi istiyorsun?
Oh. Oh.
Tamam. Kokla bakalım.
Oo. <laughs> Yok, ben artık devam edemeyeceğim, gidiyorum. İğrenç.
Esra, gelir misin?
Çok kötü kokuyor.
Esra ablanızı zar zor getirdik. Evet, yani bir tahminim var mı bu kötü koku karşısında?
Tahminim olmaz mı? Bak sen oradan bu kokuyu almışsındır diye düşünüyorum ve senin tahminin vardır diye düşünüyorum.
Benim bir tahminim var, evet.
Buram buram kokuyor.
Ne kokuyor?
Oo, <laughs> soğan.
Evet.
Ama bu kadar ağır kokabilir.
Doğru.
Müthiş.
Ben de koklayabilir miyim?
Wow. Lütfen kokla. <laughs> Gerçekten en yoğunu o.
Oo, arkadaşlar bu gerçekten
Ve en kötüsü.
en yoğun olan kalemimiz.
Bir şey diyeceğim. Bunlarla bir tane resim çizip Ayşenur'a hediye edelim mi?
Olur. Sırada iki rengimiz kaldı. Bakalım bu kokuları tahmin edebilecek mi Esra ablanız? Birçoğunu tahmin etti çünkü gerçekten çok yoğun kokuyor arkadaşlar. Bunları da tahmin eder diye düşünüyorum. Bir tanesini seç.
Seçelim. Seçelim.
Yeşil renk. Neydi? Evet, bu.
Oo. Ama bu da biraz yoğun. Biraz yoğun. Bayağı <laughs> yoğun. Ama ne bu?
Bilemedin mi?
Bakayım.
Cevaplamamızı ister misin?
Bir saniye. Keskin bir koku var ama ne acaba? Bilmiyorum.
Tabii ki de turşu.
Turşu, ay turşu severim ama ya. Ama bu da çok farklı <laughs> kokuyor.
Tek bir rengimiz kaldı arkadaşlar. Evet, buyurun Esra Hanım.
Aa, bu şey gibi kokuyor. Şeker kokuyor sanki bu.
Bunu sevebilir belki.
Çocuklar pek sevmeyebilir ama Esra ablanız birazcık büyük olduğu için bu kokuyu artık seviyordur diye düşünüyorum.
Yani
Alışmıştır bu kokuya.
biliyorum bunu. <laughs> Bu arada şey değil mi, bu ilaç gibi bir şey var ya. Küçükken ateş düşürücü mü, öksürük şurubu mu ne?
Evet.
Onun gibi kokuyor.
Şurup kokuyor yani.
Evet.
Doğru tahmin.
En şey buydu. Hemen şimdi soracağım, yorumlamak istiyorum öncelikle. Şimdi hangisini bilmiştim?
Evet, kokularımız hakkında yorumlarını alalım.
Bunları bilmiştim. Yani şu şurup en tatlımsı gibi kokan. Bu normal. En ağır kokan soğan. Öyle böyle değil ama. Çok yoğun kokuyor. Bu da çok kokusu belli değil. Kötü bir koku ama çok yoğun bir değil. Yoğun bir koku değil. Bunlar da normaldi bence. Ay, turşu da çok kötüydü. Ay peynir. Ay bunların hepsi çok. Bu tarz videoları daha çok çekmemizi isterseniz kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de geçen sefer söylemiştim ama sanırım yorum yapmadınız benim için ya da bu şekilde mi yaptınız bilmiyorum ama daha farklı yorumlar yapın. Böyle tatlı tatlı şeyler yedirin, tattırın Esra ablaya diye. Mesela kafemizdeki içeceklerimiz olur, tatlılarımız olur. Bu biraz beni çok yani zorladı. Kötüydü, yoğun bir koku vardı. Şimdi gidip ayran içeceğim. O kadar. Çok affedersiniz. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayınız.